Herkese merhaba, ben Elif Elkin. Bundan böyle iyilik, sağlık dolu bir yaşam için bilmemiz gerekenler hakkında uzmanlarla bir araya geliyoruz. Merak ettikleriniz için bana ulaşın, araştıralım, hep birlikte öğrenelim. İyilik, sağlık sohbetlerine hoş geldiniz.
İyilik Sağlık Sohbetlerinin yeni bölümüyle karşınızdayım. Bu bölümde konuğum Life Club Sağlık Hizmetlerinden uzman klinik psikolog sevgili Cansu Karaman. Sevgili Cansu, İyilik Sağlık Sohbetlerine hoş geldin.
Hoş buldum Elif Hanım. Teşekkür ederim davetiniz için.
Cansu ile sohbetimize geçmeden önce onu size kısaca tanıtmak isterim. Cansu Karaman, Maltepe Üniversitesi Psikoloji Bölümünden mezun olduktan sonra klinik psikoloji tezli yüksek lisans programıyla eğitimini tamamladı. Ardından çocuk ve ergenlerde bilişsel davranışçı terapi eğitimi, oyun terapisi eğitimi, psikoterapide metafor kullanımı, yetişkin klinik batarya eğitimi, şema terapi ve bilişsel davranışçı terapi gibi birbirinden farklı çok sayıda eğitim aldı. Şimdi de Life Club'da uzman klinik psikolog olarak görev yapıyor. Benim gibi yakında sınava girecek çocukları olan anne ve babaların bugünlerde sanırım en büyük sıkıntısı çocuklarının bu dönemi rahat geçirmeleri için onlara destek olabilmek, bir şeyler yapabilmek. Ee, o yüzden de bugünün konusunu özellikle sınav kaygısına ayırmak istedik. Ee, bunun hakkında konuşacağız. Tabii e, Cansu, öncelikle sana sınav kaygısı nedir diye sormak istiyorum. Hani bunu e, her zaman yaşadığımız kaygılardan ayırt eden şey nedir? Nasıl oluşur?
Hı hı.
Her sınava giren kaygılı mıdır? E, bunun oluşmasında bizim anne baba olarak etkimiz var mı? Varsa hiç istemiyoruz kaygılandırmayı, tam tersi motive etmek istiyoruz. O yüzden neler yapmalıyız? E, hep böyle bir ikilemdeyiz. Benim söylediğim bir şey mi onu kaygılandırdı? Yaptığım bir şey mi onda buna neden oldu diye. Biraz buradan başlayalım. Dertlerimizi bir e, çözmeye çalışalım.
Ben ilk başta sınav kaygısı nedir? Bunu tanımlayarak bir giriş yapmak istiyorum. Ee, sınav kaygısı öğrenilen bilginin sınav esnasında etkili bir şekilde kullanılmasını engelleyen ve başarının düşmesini sağlayan yoğun bir kaygı çeşididir aslında. Pek çok öğrenci e, hayatının belli bir döneminde girdiği sınavda mutlaka sınav kaygısını deneyimlemiştir. Tabii ki şiddeti kişiden kişiye değişebiliyor. Kimisi bu kaygıyı çok şiddetli hissedebilir, kimisi daha düşük düzeyde ama mutlaka herkes hayatında belli bir dönemde bunu deneyimlemiştir. E, sınav kaygısını biz e, üç şekilde karşımıza çıkıyor. Sınav öncesi, sınav esnası ve sınav sonrası gibi üçe ayırıyoruz ve E, aslında birazcık kaygı e, kişilere hem sınav esnasında hem ilerideki iş hayatında da aynı şekilde başarıya ulaşması için motive edicidir. Ama bu kaygı biçimi çok şiddetli olduğunda e, işte kişinin potansiyelinin düşmesine neden oluyor. E, ve potansiyeli düşünce de doğal olarak aslında başarısını gösteremiyor. Bu noktada da o yoğun kaygı biçimi kaçınılmaz oluyor. E,
Burada e, bir şey sormak istiyorum. Yani biz bunun e, şiddetinin artık çok yoğun olduğunu e, nasıl anlıyoruz? Yani bunun hani belirtileri var mı? E, anne babalar olarak biz bunun normal, çünkü sınav kaygısı olması normal.
Hı hı.
Hepimiz bir sınava girerken kaygılanıyoruz ama bunun çocuğumuza zarar verecek boyutta olduğunu nasıl fark edebiliriz?
Hı hı.
Ne gibi belirtiler var?
Öncelikle çocuklar belli belirtiler yaşıyor. E, bu belirtilerden yola çıkarak da anne babalar bunu belli aşamadan sonra fark edebiliyor. Öncelikle ben biraz nedenlerinden bahsedeyim dilerseniz.
Tabii.
E, neden oluşur? E, bir kere başarısızlık korkusu çocukta. Şöyle ki e, ben kendimi değerli hissetmek için e, başarılı olmak zorundayım. Başarılı olamazsam kimse bana değer vermez. İşte annem babam beni sevmez gibi gibi. E, kendini değerli hissetme ihtiyacı doğabilir çocukta. Yine kötü sınav geçmişi yaşamış olabilir. Şimdi daha evvelden e, sınava yeteri kadar hazırlanmamış olmak da yine sınav kaygısının oluşmasında etkili olabiliyor. Bazı biyolojik sebepler de geçerli bu noktada. E, şöyle ki terleme, mide bulantısı, baş ağrısı, işte göğüste çarpıntı hissi, kalbi sıkışıyormuş gibi hissetme e, bu belirtiler arasında yine sayılabilir. E, ama en çok aslında etkileyenler e, çevresel nedenlerdir diyebiliriz. Şöyle ki ebeveynler çocuklarını bir başkalarının çocuklarıyla kıyaslayabiliyor. İşte o yaptıysa sen de yaparsın, ondan eksiğin ne gibi gibi çocukları kendi arasında bir kıyasa sokabiliyorlar. E, bu noktada da çocuk ailesinin ondan bir beklentisi olduğunu farkına varıyor ve ya ben başarılı olamazsam, başarılı olamazsam işte ailem beni sevmez, annem babam bana değer vermez gibi o olumsuz otomatik düşünceler dediğimiz düşüncelerin içinde kaybolup gidebiliyor. E, bu noktada anne babaların etkisi dediğim gibi çok önemli. E, çünkü çocuğun kendine olan güveni sınav kaygısını etkileyen önemli bir etken. E, gencin kendine olan güveni e, büyük oranda anne ve babanın kendine ne kadar güvendiğiyle alakalı karşımıza çıkıyor. Çünkü özgüvensiz bir çocuğun yeniden özgüven kazanması kolayca sağlanamaz. Ee, özgüvensizlikten kaynaklanacak bir sınav kaygısı varsa eğer kişide ne kadar erken fark edilirse o kadar iyi olur aslında. Ee, yüksek başarı beklentisi, anne babanın eleştirel yaklaşımı, işte çocuğa haylaz, tembel, pısırık gibi etiketleyici kelimeler kullanılması çocukta doğal olarak bir özgüven kaybına neden oluyor. O çocuk belki de gerçekten çok başarılı olacak ama sırf bu etiketlemeler sebebiyle potansiyelini sınav esnasında rahat bir şekilde yansıtamıyor oluyor.
Yani hepsi bizden ötürü diyebiliriz. <laughs> Ee, çok e, çok zor bir süreç bu.
Evet. <laughs>
Ee, çocuklarımız için olduğu kadar bizler için de zor. Çünkü hani e, bu süreçten tabii biliyorsun bizde de üç tane var. Bir ergen e, üstümüzden geldi geçti gitti. İkinci ergen şu an e, tam olarak e, üzerimizde diyebilirim. E, destek olmaya çalışıyoruz. Ama öyle de bir şey ki anne babanın olduğu durum, yani sana inanıyorum, sana güveniyorum, sen yaparsın dediğimizde yanlış yapmış oluyoruz. Onun üzerine bir yük bindirmiş baskı yapmış oluyoruz. Hadi çalış, çalışmazsan yapamazsın dediğimizde yanlış yapmış oluyoruz, strese sokuyoruz. Ee, yani öyle bir durum ki zaten ergenliği ben öyle tanımlıyorum. Anne ve babanın yaptığı her şeyin yanlış olduğu dönem. Ee, ne yaparsak yapalım tüm iyi niyetimizle. Ee, o yüzden hani burada bizim gerçekten nasıl yaklaşmamız lazım? Ee, ona dair belki e, birkaç ipucu verebiliriz. Yani bu belirtileri gördüğümüzde mesela bizim case'imizdeki durum, e, hani şu an Nehir'in geçtiği bir süreç var. Yurt dışına hazırlanıyor. Çokça sınavı var. Çok da kaygılı, çalışkan bir çocuk. Yani Nehir'e ders çalış bizim dememize zaten gerek yok. Kendi kendine çalışıyor. Ama sınav stresi yüzünden ve o anksiyete e, yüzünden e, doğru bildiğini yanlış yapabiliyor. Sınavda çok heyecanlandığı için gerçekteki potansiyelini açığa çıkaramayabiliyor. E, hani bu tip durumlarda bizim e, ne yapmamız lazım anne babalar olarak?
Hı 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 hı
Yani işte o belirtileri de görüyorsak çocuğumuzdaki o depresif hali, e, kalp çarpıntısı, terlemeye varacak fiziksel e, semptomları gördüğümüz zaman ne yapmalıyız?
hı
Hangi aşamada biz psikolojik bir danışmanlık desteği almaya da başlamalıyız?
hı hı. E, bunu şöyle açıklayayım. E, öncelikle öğrenci birazcık gözlemlenmeli. Şöyle ki e, öğrenci seksen doksan bandında gidiyordur not ortalamasında. Ama sınavlarında belli bir düşüş gözlenmiştir. İşte elli altmış bandına, altmış yetmiş bandına düşmüştür. O noktada anne babalar ha evet çocuğumda sınav kaygısı olabilir mi daha çok düşünmesi gerekiyor. Ama çocuğa bir şey yansıtmadan e, birazcık çocuğu gözlemleyecekler. E, bu belirtiler e, yine şu şekilde de devam edebilir. Çocuk çalışmayı erteler, e, sınavla ilgili konuşmaktan kaçınır, sınavla ilgili konuşmak onu rahatsız eder. Ya hani odayı terk eder ya da e, sınav konusunu değiştirir, farklı bir konuya geçiş yapmak ister. Uykusuzluk, iştahsızlık, yeme problemleri olabilir. E, aşırı yeme ya da yememe, e, aşırı terleme, titreme gibi belirtiler de varsa eğer kişide e, o noktada anne babalar bir psikolog desteği alabilirler. E, hatta vakit kaybetmeden bir psikolog ile görüşmeleri, o anki kaygıyı kontrol altına almaları ve hayatlarının diğer aşaması için de o kaygıyı orada çözmek e, çocuk için daha rahatlatıcı olabilir.
Evet, e, önemli de bir şey söyledin. Yani sınav kaygısı bir yana hayatımız boyunca tabii pek çok e, tırnak içinde sınavdan geçiyoruz. İş yaşamında da öyle, özel hayatımızda da öyle. E, bu dönemde kaygı yönetimini e, öğretebilirsek, öğrenebilirsek birlikte belki çocuklarımızla sanırım hayatın devamında da onlar için önemli bir araç sağlamış oluruz. E, yani bu psikolojik desteğin yanında benim gözlemlediğim fiziksel aktivite, e, işte nefes terapisi gibi farklı e, uygulamaların da faydası oluyor, değil mi? O anlamda e, çocuklarımızın iyi olma halini korumak için, yani wellness başlığı altında özellikle önerebileceğimiz bir şeyler olur mu?
Hı hı. Ee, şöyle çok fazla yoğun kaygı hissettikleri zaman özellikle sınav zamanlarında e, gözlerini kapatıp gözlerinin önüne gelen üç görüntünün kokusuna odaklanmak, sesine odaklanmak, biçimine odaklanmak, e, birazcık o güzel duygularla baş başa kalabilmek kaygı seviyesini düşürebilir. Kişiler bu egzersizi uygulayabilirler.
Evet, e, güzel pratik bir egzersiz oldu. En azından çocuklarımızla birlikte bunu yapmak işe yarayacaktır diye düşünüyorum.
Evet. <laughs>
Mesela bizde işe yarayan şeylerden biri de şu oldu diye düşünüyorum. Yani e, ana odaklanmak. E, ne demek istiyorum?
Hı hı.
E, şu an hangi sınavı varsa ona odaklanması. Çünkü çocuklar için gerçekten çok zorlu bir süreç. Hani Türkiye'de üniversiteye hazırlanıyorsa ya da L G S gibi e, liseye hazırlanıyorsa ya da yurt dışında üniversite için hazırlanıyorsa önlerinde pek çok basamak var. E, hani L G S tarafında kilitlenecekleri tek bir sınav var ama aslında o dev sınavın içinde pek çok sınav var farklı farklı derslerden.
Hı hı. Hı hı.
Belki hangi dönemde hangi dersi çalışıyorsa e, o derse odaklı bir şekilde gitmek ve hani sonrasını çok fazla dertlenmemek, düşünmemek, konuşmamak da iyi gelebilir. E, ya da bizim durumumuzda olduğu gibi hani yurt dışı süreci de zorlu bir süreç. E, ara ara aylar içinde pek çok sınav var. E, ve hep bir sınava çalışırken bir sonrakini de düşünüyor çocuklar doğal olarak. İki sonrakini, üç sonrakini de düşünüyor.
Hı hı.
Biz orada çözümü biraz şu an Mayıs ayındaki işte kimya sınavına hazırlanıyorsun. Kimyayı bir halledelim. Haziran'daki matematiği sonra düşünürüz de e, bulduk e, aslında. O bizi biraz rahatlattı. Yani hem bizi anne baba olarak hem de e, Nehir'i diyebilirim.
Hı hı.
E, yani benim yine kendi tecrübemden vereceğim bir uygulama örneği de şu olur: hayal kurmak. E, yani sanki sınav bitmiş, her şey geride kalmış ve e, o dönemi yaşıyormuş gibi hayal kurmak.
Hı hı.
Hani işte yine Nehir örneğinden gidecek olursak, e, onun hayali yurt dışında bir üniversiteye gitmek. Hani diyelim ki her şey geride kaldı Nehir. Seninle birlikte e, bu süreçleri tamamladık. Sen artık yurt dışında bir yerdesin. Nasıl bir yerdesin? Nasıl bir kampüs? Nasıl bir okul? Arkadaşların nasıl? E, ben gelmişim Türkiye'den, seninle oturmuş buluşmuşuz bir kafede.
Hı hı.
Yeni hayatın nasıl? Bana anlatıyorsun. Hani bunların sohbetini yapmak ya da işte Türkiye'de L G S için nasıl bir okuldasın, nasıl arkadaşların var vesaire çocuklarla gerçekten işe yarıyor bence.
Hı hı.
Onları o kaygıdan çıkarıp e, sonuçta e, her işte bir hayır vardır'a da toplumca çok inanıyoruz.
Hı hı.
Ben en azından kişisel olarak olan her şeyin içinde mutlaka bir iyilik olduğuna inandığım için onları da böyle biraz daha pozitif düşünmeye, e, önünde sonunda bu sınav bitecek ve bir şekilde onlar için e, iyi bir yol olacak, e, buna ikna etmeye e, yarıyor diye düşünüyorum.
Evet. Hı hı.
Bir de tabii hep e, anlık derdimizi dünyanın en büyük derdi gibi görüyoruz.
Hı hı.
Ama o geçecek hissini vermek, hani bu önünde sonunda geçecek, bu geride kalacak. İstediğin gibi bir sonuç olmazsa da bir daha deneme şansın var. Yani hayat tek bir atıştan ibaret değil.
Hı
Belki o olasılıkları göstermek. Yani çok kötü bir sınav geçerse bir daha girersin. Ya da bir okula girersin, okuldan başka bir yere geçiş yaparsın. Ya da bir bölüme girersin, bölümden başka bir.
hı.
Yani hep bir olasılık olduğunu söylemek de belki onları biraz rahatlatıyor. En azından ben e, bunları e, uyguladığım zaman nispeten biraz daha işe yaradığını görüyorum diyebilirim.
Hı hı. <laughs>
Ama çok zor tabii.
Hı hı.
Yani küçücük çocukların e, eğitim sisteminden de kaynaklı tabii hem Türkiye'de hem de yurt dışındaki rekabet ortamından çok zor bir sürece girmesini maalesef yönetmeye çalışıyoruz hep birlikte.
Evet. Hı hı.
Peki bu sınav kaygısı e, sınav bitince hemen pat diye geçiyor mu? Hani başlangıçta öncesi, sırası ve sonrasından bahsetmiştik.
Hı hı. Hı hı.
E, sınav öncesinde anne babalar olarak e, senin önerdiğin yöntemlerle onları rahatlatmaya çalışacağız. Sınav sırasında çocukların hani anlık o kaygıları yükseldiğinde onlara önerebileceğimiz belki tüyolar olabilir. E, işte o nefese odaklanmak gibi ya da belki şu an önereceğim farklı şeyler gibi.
Hı hı. Hı hı.
E, bir de sınav sonrasında e, ne yaşıyorlar? E, o kaygı pat diye geçiyor mu? Geçmiyorsa ne yapmak lazım? E, sonrasındaki hayatın etkisi nasıl oluyor? Biraz da onlardan bahsedelim isterim.
Hı hı. Ee, şöyle, öncelikle anne babalara e, önerilerim şu noktada: e, çocuklarını yargılamamaları, tamamen ilgilenmeleri ve desteklemeleri olur. E, sınava hazırlanmanın sorumluluğunu çocuğa bırakmak. Yani çocuğun üstlenmesi gereken sorumlulukları kendilerinin üstlenmemesi gerekiyor. E, çünkü birçok anne baba aslında çocuktan daha fazla kaygılanıyor. E, ya, ya da çocuğa farklı e, roller biçebiliyor. İşte ben yemedim, yedirdim, içmedim, içirdim. Sendeki imkanlar bende olsaydı ben şu an daha başka yerlerde olabilirdim gibi gibi e, söylemlerde bulunabiliyorlar. E, bunları yapmamalarını, evet, bunları yapmamalarını öneririm.
Çok doğru.
E, çünkü çocuklar Duyduklarıyla değil, daha çok anne babalarını rol model alarak büyüyorlar. E, bu noktada onların kaygılı davranışları çocuğa da geçebiliyor. E, o noktada bir süre sonra ne oluyor? Çocuk kaygısını kontrol edemiyor hale geliyor. E, sınav kaygısı yine sınav öncesi, sınav esnası ve sınav sonrası olarak ayırmıştık konuşmamızın ilk başında. E, sınav oldu bitti, kaygım geçti gibi hissedebiliyorlar ama bu kaygı işte daha sonradan farklı bir biçimde kendini gösteriyor. E, sınav bitti, bu sefer sınavın sonucunu bekliyorum. E, acaba istediğim puanı alabilecek miyim? İstediğim okula yerleşebilecek miyim? E, yerleşemezsem ne olur? Şu bölüme giremezsem ne yapabilirim? Gibi gibi bu sefer de farklı düşüncelere girebiliyor çocuklar. Hatta e, belli bir bölüme girdiğini varsayalım. E, bu okuldan mezun olduğunda elbette bu çocuk bir iş hayatına atılacak sonunda. E, o iş hayatında işte o anki sınav kaygısı farklı bir kaygı olarak orada da karşısına çıkabiliyor. Belki bir konuşma yapması gerekecek, belki bir sunum yapması gerekecek Bir- Birçok kişinin önünde. E, acaba yapabilir miyim, başarılı olabilir miyim gibi o başarısızlık düşüncesi yine o noktada da karşısına çıkacak. O yüzden e, bu sınav kaygısı çok az da olsa şiddeti fark edildiği an hemen bir psikolog desteği alınması e, çocuğun bir sonraki hayatını daha sağlıklı geçirebilmesi açısından da büyük önem arz ediyor diyebilirim.
Evet, kesinlikle katılıyorum. Biz aldık ve e, faydasını da gördük e, her daim.
Hı hı, hı hı.
Şimdi Mira gelecek.
<laughs>
E, Mira'nın dönemi geldiğinde de muhtemelen benzer şeylerden geçeceğiz. Her çocukla tabii bir şey öğreniyoruz.
Hı hı,
Yine çok önemli bir şey söyledi.
hı hı.
E, bence bizim anne babalar olarak bizi en çok zorlayan şeyi söyledi. Sorumluluğu çocuğa vermek.
Evet.
Çünkü hepimiz bir şey yapmak için kendimizi parçalıyoruz.
Hı hı,
Yani bir sınav var. Hadi bakalım hangi dersler, nereden işte ders aldırmamız gerekiyorsa özel ders, özel dersleri organize edelim. Saatlerine bakalım, programı takip edelim. E, hocanla buluştun mu, e, onu yaptın mı, İlave derse ihtiyacın var mı vesaire vesaire diye diye e, aslında her şeyi biz düşünüyoruz.
hı hı,
Ve e, çocuklar da bir nehrin içinde e, akışta belki de kayboluyorlar. E, bunu ben yeni yeni öğreniyorum. Yani şu soruyu sormayı. Bununla ilgili ne yapmayı düşünüyorsun?
hı hı,
E, diyelim kötü bir not aldı. E, tamam bitti gitti.
hı hı,
Ne yapmayı düşünüyorsun?
hı hı,
Hani ne yapacaksın? E, benden istediğin bir şey var mı diye sormayı yeni öğrendim.
hı hı.
Şimdi siz böyle yaklaştığınızda benden istediğin bir şey var mı? Ben sana destek nasıl olabilirim dediğinizde bu sefer hani maymunu onun kucağına oturtmuş oluyorsunuz diyeyim e, aslında ve o düşünmeye başlıyor. Önceden düşünmüyor çünkü. Zaten önüne bir dersler geliyor. O sadece böyle bir derslere giriyor, sınavlara giriyor, bir e, hayat akışına bırakıyor kendini. Ama benden istediğin bir destek var mı dediğinizde o düşünüyor. Ya da sen nasıl çözeceksin, ne yapacaksın, hani bir sonraki hedefin, amacın ne ya da çözümün ne dediğinizde düşünmeye başlıyor ve işte ya aslında şunu iyi çalışmamıştım, şunu şöyle çalışacağım. Şunda bir özel derse ihtiyacım var, ek derse. E, şunun için şu lazım gibi. E, o da bence sorumluluğu vermek, yani çok önemli bir şey olarak söylediğin için tekrar altını çizmek istedim. Bence onlara fayda sağlıyor. Biz anne baba olarak üstümüze düşeni yapmamış gibi hissetmekten belki de biraz bencilce her şeyi yapmaya çalışıyoruz.
Hı hı.
Ama her şeyi yaptığımız zaman aslında çocuklarımıza e, fayda değil, e, zarar da vermiş oluyoruz sanırım.
Hı hı. Ee, Evet, bir de e, şunu paylaşmak isterim. Ee, anne babalar veya hani diğer ebeveynler arasında e, bazı konuşmalar geçebiliyor. Örneğin işte benim büyük kızım ya da büyük oğlum e, daha önce sınava girmişti. O da böyle böyle kaygılanıyordu. E, işte biz şöyle bir ilaç kullandık. Hani bir siz de kullanın.
Heh, evet,
Bir siz de kullanın. Belki hani faydasını görürsünüz. Benim oğlum kızım faydasını görmüştü gibi böyle kendi aralarında öneriler verebiliyorlar. E, o noktada evet kesinlikle çok dikkatli olmaları gerekiyor.
çok yanlış. Tabii ki.
Evet, çünkü e, onda belki o performansını yükselten ilaç e, başka bir kişide performans düşüklüğüne neden olabilir, bir uyku bozukluğu yaratabilir. E, doğal olarak bunlar gerçekleşince kişinin başarısı zaten düşecektir. E, o noktada e, yalnızca hani ilacı kullanıp kullanamayacağına bir hekim karar verir. E, böyle kulaktan dolma bilgilerle e, ilaç kullanımı yapmamalarını öneririm ben.
Evet, çok önemli. E, akılcı ilaç kullanımı e, diye tabir ediyoruz.
Hı hı, hı hı,
Kesinlikle e, hastalık yoktur, hasta vardırdan hareketle mutlaka hekim tavsiyesiyle yönlendirmesiyle ilaç kullanılmalı. Ben de gözlemliyorum, çok yaygın. E, performans yükselttiği söylenen, işte dikkati arttırdığı söylenen ilaçların ya da gıda takviyelerin kullanımı.
hı hı,
E, ama tüm anne babalara seslenelim. E, Cansu Hocam'ın da dediği gibi yani bir kişiye iyi gelen başka bir kişiye iyi gelecek demek değil. Dozajı, kullanım şekli e, tamamen kişiye özel olarak hekim tarafından e, düzenlenmeli. Asla ve asla çocuklarımıza kulaktan dolma bilgilerle iyi bir şey yaparız düşüncesiyle ilaç kendi kendimize e, başlatmamamız lazım. Yan etkileri çok kritik olabilir. Uzun vadede bazı ilaçların bağımlılığa neden olduğunu biliyoruz.
Hı hı.
Bu gibi sonuçlarla karşılaşabiliriz. Aman aman, yani yine çok önemli bir şey söyledi. E, onun da altını çizmiş olalım. Peki çocuklarımıza ne önerelim?
Hı hı.
Yani ey çocuklar, sınav kaygınız varsa şunu yapın, bunu yapın, bunu yapın diyelim. Onları da biraz rahatlatalım.
<laughs> Peki, e, çocuklarımız için şöyle önerilerde bulunabiliriz. Öncelikle beslenmelerine dikkat etmeleri gerekiyor. Böyle çok kafeinli, e, şekerli şeyler tüketmekten uzak dursunlar. Daha sağlıklı beslenebilirler. E, uyku düzenlerine mutlaka çok dikkat etsinler. E, her zaman e, örneğin sınavı var çocuğun sabah e, ve saat daha erken saatte yatması gerekmiyor. Yeteri kadar dinlenmesi onun için yeterli olacaktır. Yani e, çocuk yeteri kadar dinlenebileceği saati ayarlamalı ve o noktada e, o saatte uyumalı. Ona dikkat edebilir.
Bu da e, yaman bir çelişki gerçekten çocukların yaşadığı. Yani ertesi gün sınav var, daha çok çalışayım, daha çok öğreneyim ya da emin olayım bildiklerimden tekrar edeyim diye geceleri bire ikiye kadar çalışıyorlar.
Hı hı. Evet.
Ama tabii ki uykusuzluk performansları düşürüyor aslında. Yani öyle bir kısır döngüye giriyor.
Hı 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 hı.
Uyku gerçekten çok çok önemli. E, katılıyorum.
Hı hı. E, yarıştığı kişi bir başkası olmasın, kendi potansiyelinin farkında olsun ve her seferinde kendinin üstüne katarak ilerlesin. Evet, ben daha önceden burada bunu yapıyordum, bu hataları yapabiliyordum. E, şu an artık bunları çözdüm, bunları daha yapmamaya özen gösteriyorum gibi. Yani aslında tek rakibi kendisi gibi düşünebiliriz. Bir başkasıyla kendine eşdeğer görmemesi gerekiyor. E, çünkü herkesin e, zeka seviyesi farklı. Kiminin sözel zekası daha baskın, kiminin sayısal zekası daha baskın. E, o noktada kendi yeteneklerini, kendi performansını bilirse kendini daha çok başarıya odaklar. Yani e, hırslı değil, e, azimli olmayı öğrenmesi gerekiyor. Çünkü hırs yıkıcı bir duygu ama azim yapıcı bir duygu ve kişiyi başarıya götürür.
Evet. Evet, kendi kendiyle yarıştığını hep düşünsün.
Evet,
Burada tabii anne babaların da kıyaslama asla ne kendi çocukları arasında ne çocuğun sınıf arkadaşları ya da yaştaşları arasında yapmaması e, çok önemli.
evet. Hı hı, hı hı.
Peki, çok bu lütfen.
E, sınava gireceği okula bir gün öncesinden gitme, gidip bakması, e, orayı deneyimlemesi açısından önemli olabilir. E, o noktada hani çocuğun kaygısı biraz daha düşmüş olur. İşte hani yetişebilecek miyiz, adresi bulabilecek miyiz gibi gibi düşünceler de gelişebilir.
Doğru.
O yüzden mutlaka sınav öncesinde sınava gireceği yere bakmaları olabilir. E, Konuları da bölerek çalışırlarsa eğer e, daha anlayarak çalışmış olurlar. Şöyle, e, öncelikle eğer kişi not tutarak çalışıyorsa e, sırasıyla E, kitaba, deftere bakıp yazmasın. E, öncelikle konuyu bir baştan sona okusun, konunun nereye çıkabileceğini öğrensin, konular arasında bağlantı kurabilsin. Ha evet, ben başta şimdi bunu okuyorum, bu konu buna çıkacak gibi aradaki bağlantıyı kurabilirse e, çözdüğü testlerde de daha verimli olur. E, mutlaka konuyu iyice tekrar ettikten sonra test çözsün. Çünkü bazen konu oturmayabiliyor tam olarak. E, o zaman çocuk testi çözemiyor. Sanki ben okudum okudum da anlamadım gibi hissedebiliyor. Kendini başarısız hissediyor bu noktada. O yüzden iyice konuyu oturttuktan sonra testlere odaklanmasını öneririm.
Evet, süper süper öneriler.
Hı hı.
Ee, eminim ki hepsi de işe yarayacak. Ee, söylediğin her şeyi biz yaşadık. Yani ben e, maalesef ki kendi çocuğumun acaba ben zeki değil miyim demesine de şahit oldum. Ee, e, sırf bu stresle üst üste üst üste yapamama e, durumlarında bir kısır döngüye girdiği bir dönem olduğu için ve tabii anne baba için bunu görmek de çok üzücü, e, yönetememek de çok büyük çaresizlik.
Hmm. Hı hı.
E, işte bu tip durumlarda aldığınız psikolojik e, danışmanlık desteği e, gerçekten hem anne baba için hem de e, çocuklar için çok faydalı oluyor.
Hı hı.
E, o zaman e, yavaş yavaş son sorumuza geldik. Şimdi tabii e, bu devir hepimizin e, akıl sağlığını korumasının en zor olduğu devir herhalde. Yani dünya da çıldırmış durumda, hayat e, zorlaşmış durumda.
Evet. Hı hı.
Hepimiz farklı farklı müda- e, mücadeleler veriyoruz. E, akıl sağlığını korumada da e, psikologlara danışıyoruz E, ve onların o bakış açısı gerçekten bizim de zihin sağlığımızı daha pozitif etkiliyor. E, O anlamda da bir psikoloğa bu soruyu soracak olmak beni her zaman çok mutlu ediyor.
Hı hı.
Senin iyilik, sağlık rutinin nedir? Ee, biraz da oradan hepimiz kendimiz için tüyo alalım.
Hı hı. Ee, Benim iyilik sağlık rutinim şöyle açıklayabilirim. Ben hiçbir zaman mükemmeli değil de yeterince iyi olmayı hedeflerim. Yeterince kavramının beni daha çok başarıya götürdüğüne inanıyorum. Ee, onun haricinde beslenme düzenime çok dikkat ederim. Daha çok sebze ağırlıklı beslenirim. Ee, uyku benim için olmazsa olmaz. Ee, çünkü yeterli uyuyamadığım zaman e, kendi başarımda da belli bir düşüş gözlemlediğim oldu. O yüzden uykuya çok önem veririm. Dinlenebilmek benim için çok önemli. Ee, sürekli yeni şeyler okurum, yeni şeyler araştırmayı severim. Çünkü zi- e, beynin e, sürekli geliştiğine inanırım. Zinde bir beyin için de sürekli e, okumaya önem veririm. E, bunlar
Sanırım bu e, çok özür dilerim. Çok önemli bir şey söylüyorsun. Aslında iyilik sağlık sohbetlerine e, katılan çoğu konuğumuz da benzer e, şeylerden bahsetti. Yani bu merak, yeni bir şeyler öğrenme, kendini geliştirme, senin de çokça aldığın eğitim var, almaya da devam ediyorsun.
Hı hı, evet, evet.
Sanırım beynimizin besini de bu değil mi? Yani sağlıklı beslenme bedenimiz için evet e, yediklerimizin sağlıklı olması, e, dengeli olması iken beynimiz için de sanırım besin sürekli yeni bir şeyler öğrenmek herhalde, değil mi?
Evet, evet, kesinlikle. E, çünkü her yeni bir şey öğrendiğimde kendimi daha zinde hissediyorum, daha yenilenmiş hissediyorum. E, doğal olarak bu da ne oluyor? Benim psikolojime yansıyor, motivasyonum yükseliyor. O yüzden herkese de sürekli yeni bir şeyler öğrenmesini, yani öğrenmeye açık olmasını öneririm bu noktada.
Kesinlikle harika. Ee, çok teşekkürler. İyi ki geldin. Ee, umuyorum ki bu sohbetimiz hem e, sınava girecek çocuklarımıza, gençlerimize hem de e, sınava giren çocuğu olan e, annelere, babalara, e, ablalara, abilere e, fayda sağlar. E, şimdiden herkese tüm sınavlarda e, başarılar diliyorum ben de. Umuyorum ki herkes için en iyisi, en hayırlısı neyse o olur, öyle sonuçlanır.
Ben çok teşekkür ederim davet ettiğiniz için. Ee, benim için de güzel bir sohbet oldu. Ee, dilerim başka sohbetlerde de yine bir araya geliriz. Ee, buradan da tüm sınava <laughs> girecek çocuklara şimdiden başarılar dileriz.
Çok isterim.
Umarım e, sohbetimiz bir nebze de olsun sınava girecek çocukları, aileleri biraz rahatlatabilmiştir diye düşünüyorum.
Umuyorum ben de. Görüşmek üzere.
Görüşmek üzere, hoşça kalın.